Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 6. sınıflar için bir deney yapacağım. Yoğunluk konusunda yoğunluk kulesi deneyi yapacağım. Öncelikle yoğunluk birim hacimdeki madde miktarıdır. Her maddenin yoğunluğu birbirinden farklıdır. Biz de buradaki malzemelerin yoğunluklarını karşılaştırabilmek için bir yoğunluk kulesi yapmaya çalışacağız. Malzemelerimiz bal, nar ekşisi, bulaşık deterjanı, renklendirilmiş su, zeytinyağı ve renklendirilmiş kolonya. Birkaç tane de katı madde kullandım. Bu katı maddelerin de kendileri arasındaki yoğunluk farkını görebilmek ve hangi katı maddenin buradaki sıvı maddelere daha yakın olduğunu anlayabilmemiz için. Bunlar da zeytin, plastik kapak ve vida. Şimdi deneyimize başlayabiliriz. Bu malzemeleri yavaş yavaş bardağa koyarak hangisinin daha yoğun, hangisinin daha az yoğun olduğunu anlamaya çalışacağım. Şimdi balla başlıyorum. Bir miktar bal koydum. Yeterli bence. Şimdi nar ekşisi ekliyorum. Başta biraz karışıyor gibi görünüyor ama sonra yoğunlukları dengelendiğinde arada net bir çizgi oluyor. Şimdi bulaşık deterjanı ekliyorum. Bunu da tamamını koydum. Evet. Şimdi renklendirilmiş su koyuyorum. Suyu bilerek renklendirildim fark edilmesi için. Biraz kaşıkla koyayım bunu, dökülmesin. Belli oluyor sanırım. Şimdi zeytinyağı ekliyorum suyun üzerine. Bunu da kaşıkla koysam. Şöyle dökeyim direkt. Zeytinyağını da koydum. Şimdi kolonya ekliyorum. Şu an karışıyor gibi görünüyor tabii ki ama zamanla hepsi dengeye giriyor. Evet, kamerada da göründüğü gibi.
Evet, olmuş. Şimdi şöyle göstereyim size. En altta bal kaldı. Onun üzerinde nar ekşisi, onun üzerinde bulaşık deterjanı, üzerinde su, arada bulaşık zeytinyağı var. Onun bir üzerinde de kolonya. Yani en yoğun madde bal, en az yoğun madde kolonya oldu. Şöyle koyayım. Ya da şurada kalsın. Burada daha iyi görünüyor. Şimdi diğer katı maddeleri içerisine atacağım. Nerede olduğu, nereye denk geldiği ve bu maddeler arasındaki yoğunluğu da anlayabilmek için. Vida en dibe düştü. Birazdan daha yakından göstereceğim. Zeytini atıyorum. Zeytin bulaşık deterjanıyla su arasında kaldı. Bir de plastik kapak koyuyorum. O da en üstte kaldı. Yani bunların arasındaki en az yoğun madde olduğunu anlayabiliyoruz. Ben biraz daha kameraya yaklaştırıp göstermek istiyorum. En altta vida var. Zeytin de bulaşık deterjanıyla su arasında görünüyor. Kapaksa en üstte kaldı. Bu deneyimizde maddelerin arasındaki yoğunluk farkını yoğunluk farkını göstermeye çalıştım. Siz de bu deneyi yaparak daha iyi anlayabilirsiniz. Bu maddelere göre en yoğun madde bal, en az yoğun madde ise sıvılar arasında kolonya. Ona en yakın olansa plastik kapak oldu. Vida ise en aşağı düştü. Katılar arasındaki en yoğun madde olduğu için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.